Merhaba, ben Feyzan. Kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalda bol bol kekik hakkında konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. Biraz kısaca kendimden bahsetmek istiyorum. Adımı söylemiştim, ben Feyzan. Sosyal medya danışmanı olarak hizmet veriyorum. E, sosyal medya dünyasından bir süre sonra o kadar çok sıkıldım ki yeni bir arayış içerisine girdim. E, toprakla aileden dolayı ilgileniyorum. Çünkü ufak bir zeytinliğimiz var. E, işte kendimize kadar bir şey ekip biçiyoruz vesaire. Bunu acaba nasıl işe dönüştürebilirim diye düşünürken böyle bir yola girdim. Biraz araştırdım çünkü domatesdi, patlıcandı, biberdi tarzı şeyler ekmek ve biçmek inanılmaz zahmetli ve artık onunla tamamen o işle ilgilenmeniz gerekiyor. Çünkü ben sosyal medya danışmanlığını bırakmadan aynı zamanda ikinci iş olarak ne yapabilirimi araştırırken bunlara yöneldim. Yani iki işi aynı anda yapmam gerekiyordu ama sadece patlıcan domates yetiştiremem ya da sadece sosyal medyayla ilgilenemem artık. Daha az ilgi isteyen, daha kolay üretilebilen, daha az masraflı diyelim ama yani yorgunluk anlamında bir şey buldum. O da kekik. Araştırdım ki bunu zaten Denizli bölgesinde çok fazla ekiyorlar. Türkiye'nin de ortalama yüzde yetmişi üret-, üretilen kekiklerin yüzde yetmişi ihraç ediliyor. Bu çok büyük bir rakam. Kullandığınız kozmetiklerden, ilaçlardan, yani hayatınızda olan pek çok şeyin içinde aslında kekik ve kekik yağı var. Tıbbi bitki olarak geçiyor kekik. Bunları zaten ileride konuşacağız ama ben de bunları araştırdıkça dedim ki benim buraya ekmem gereken şey kekik. E, Bu kekik hikayesi buradan geliyor yani. Ama tabii bu zeytinliği görüyorsunuz. Şimdi burada ekecek bir alan da görmüyorsunuz. Bu zeytinlik arka planını bol bol kullanacağım. Çünkü birazdan beraber gidip göreceğimiz bir alan var. E, O alanda fide yetiştirmeye çalışacağım. Tohumdan fide yetiştireceğim. Şu gördüğünüz boş alanda ağaç yok. E, Bol güneş alabilecekleri, e, toprağında hani temizlendikten sonra rahat bir alan oluşturacak bir yer. E, şimdi burası sürdürülecek. Sonra kekik tarlası haline dönüşecek. Tarla demeyelim, kekik tohum yetiştirme alanı diyebiliriz. E, ben çok büyük bütçelerle bu işe girmiyorum. Çünkü hem zamanımı hem de bütçemin tamamını buraya harcamak istemedim. O yüzden biraz deneysel olsun, biraz yanılayım, öğreneyim, deneyeyim, bakalım yapabilecek miyim istiyorum. Ya çünkü eğer bir marka kurup bir şeyi çok hızlıca yapmak isteseydim zaten kekik toplanma mevsiminde E, hasat zamanı gider bir yerden kekik alırdım ve onu hemen markaya çevirirdim, paketler satardım. Ama böyle olsun istemiyorum. Ben kekiği yaşamak istiyorum, öyle söyleyelim. E, toprakla buluşmak, biraz onunla oyalanmak istiyorum. E, o yüzden de bu kanalı açtım. Çünkü kekik hakkında, e, yani normalde bir tarladaki, e, daha önce yetiştire, yetiştiren, e, köylüler dışında araştırmalarıma göre, bilmiyorum belki de yanılıyor olabilirim, çok fazla içeriğe rastlamadım. E, bu işi yapmak isteyen insanların da, e, başka insanlarla bağlantıya geçtikten sonra yapabildiğini fark ettim. E, bana da çok destek olan iki insan var. Sonra onlardan da bahsedeceğim. E, onlar olmasaydı zaten bu işe girişemezdim büyük ihtimalle. Beni bayağı gaza getirdiler, öyle söyleyebilirim. Yani içerik eksiği var, bilgi eksiği var. E, kekiği biz de tanımıyoruz. O kadar sık gördüğümüz ve aslında ucuz olarak küçücük paketlerde satılan bir şeyin bu kadar değerli olabileceğini hiç düşünmezdim. E, aranızda belki bilenler vardır, bilmiyorum. Ben daha yeni yeni tanışıyorum. Biraz da bu homeopati işleriyle de ünleniyor kekik yağları falan. Ee, böyle böyle bu işe girdim. Ee, bu macerayı da beraber yaşayalım istiyorum. Belki de tamamen fail olacak. Hiçbir fikrim yok. Ee, beraber bakacağız. Gerçekten yetiştirebilecek miyiz? Ya da işte bir hastalığa maruz kalacak mı kekikler? Nasıl olacak vesaire. Ee, bu kanalda bunları konuşacağız. Bu içerikler e, böyle parça parça e, gelecek. Her gün bir içerik çekmem söz konusu değil. Çünkü fidelerin bir yetişme zamanı var. Ee, birazcık yavaş yavaş parça parça bir dijital günlük oluşacak aslında. Belki bu tarz böyle beyaz yakalı olup bunları düşünen, toprakla buluşmak isteyen insanlara ilham verebilirim. Çünkü bunun hala bir pazarı var. Bu pazardan hepimiz faydalanabiliriz. O yüzden bu bilgileri paylaştıkça çoğalacağını düşündüğüm için bu bilgileri sizlerle beraber paylaşmak istiyorum. Burada da bir düğme arkadaşımız geldi. Burada çok fazla kedi var. Bu kedilerle de tanışacaksınız aynı zamanda. Çünkü benim gittiğim yerde kediler ve köpekler, hayvanlar eksik olmuyor. Dolayısıyla siz de onlarla yavaş yavaş tanışacaksınız. Bu sadece doğayla buluşma değil, aynı zamanda yani sadece kekikle buluşma değil, doğayla buluşma dediğiniz zaman bütün doğada yaşayan hayvanlarla da buluşma olacak. Böyle bir kanal oluşturmak istedim. Umarım bir sonraki içerikleri beğenirsiniz ve takip ediyor olursunuz.